Gayrimüslim olan bir kimse seferde bir bayana mahrem olabilir mi? Evet kıymetli Müslümanlar. Bir bayana mahrem olunması için iki tane şart geçiyor kitaplarımıza. Birincisi bu mahremin buluğ çağına ermesi. Yani buluğ çağına ermeyen bir erkek ile bir bayan seferi mesafeye gitmesi caiz değildir. İkincisi ise bu mahremin fasık olmaması. Yani fasık olmamasından kasıt şu şekildir. Bu fasığın o bayana karşı, yani teyzesi olur, halası olur, kız kardeşi olur fark etmiyor. Ona karşı art niyet taşımaması, kötü niyetler taşımaması. Fakat bireysel fasıklıklar, yani kişi dedikodu yapıyor, namaz kılmıyor, oruç tutmuyor, bu yaptığı günahlar onu mahrem olmaktan alıkoymaz. Yani o kişi mahrem olabilir. Hatta kitaplarında şöyle bir misal verilir. Bir Müslüman olan bir bayan mecusi olan mahremi ile sefere çıkamaz. Niçin? Bu mecusi gayrimüslim olduğundan dolayı değil. Bu mecusilerin arasında mahremlerin birbiriyle nikah kıyması uygun gördüklerinden dolayı, o itikatta olduklarından dolayı. Yani bir mecusi bir tane işte halasıyla, teyzesiyle veya kız kardeşiyle evlenmeye uygun gördüklerinden dolayı bu mecusiyle yola çıkmak uygun değildir. Yani kısacası cemaat Müslüman, buradaki fasıklık o erkeğin o bayana karşı, mahremi artık kimse, teyzesi, halası, kız kardeşi fark etmiyor, ona karşı art niyet taşımaması. Bunun dışında mahrem olmak için Müslüman olma şartı yoktur. Yani gayrimüslim ile yola çıkabilir. Burada asıl kaydı şu şekildir. Gayrimüslim olsun, Müslüman olsun fark etmiyor. Bu bayanı koruyup kollayacak kimse olacak. Yani ona karşı art niyet taşımayacak, kötü niyetli olmayacak. Bu durumda olan bir erkek ile sefere çıkmak uygun değildir. Fakat bunun dışında gayrimüslim olsun, Müslüman olsun, buluğ çağına giren bir erkek ile sefere çıkılabilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.